Merhaba gençler. Aydın Yayınları farkıyla yine beraberiz. Önce eşitliğin korunum ilkesinden bahsetmek istiyorum. Eşitliğin korunum ilkesi aynı bir terazi gibidir. Bir denge sağlar. Yani sol tarafa yaptığın işte neyse, işte dört ekleyeceğim, dört çıkaracağım diyorsan aynı işlemi sağ tarafa da yapmak zorundasın ki on altı, yani burada C seçeneği. Bu da güzel kurgulanmış, görselli bir yeni nesil sorularımızdan bir tanesi. Hem üçe bölünen bir parça hem de beşe bölünen bir parça varsa biz aslında ona on beş x diyebiliriz. Evet, eşitlik ve denklem konusu aslında bizim için çok önemli bir konu. İşte bu sene, gelecek sene ve lise müfredatında aslında hayatımızın içinde. Merhaba gençler. Eşitlik ve denklem konusuyla, matematiğin deryasıyla, Aydın Yayınları farkıyla yine beraberiz. Bu videoda eşitlik ve denklem konusunu işleyeceğiz. Benimle bu konuya var mısınız? Hadi o zaman başlayalım. Evet, eşitlik ve denklem konusu aslında bizim için çok önemli bir konu. İşte bu sene, gelecek sene ve lise müfredatında aslında hayatımızın içinde, yani günlük hayatımızda da kullandığımız ifadeler. Önce eşitliğin korunum ilkesinden bahsetmek istiyorum. Eşitliğin korunum ilkesi aynı bir terazi gibidir. Bir denge sağlar. Yani sol tarafa yaptığın işte neyse, işte dört ekleyeceğim, dört çıkaracağım diyorsan aynı işlemi sağ tarafa da yapmak zorundasın ki dengeyi sağlayalım, eşitliği koruyalım. Örneğin eksi iki, evet eksi ikiye eşittir. Bu bir eşitlik belirtir. Ama ben bu tarafı, sol tarafı üç ile çarpacaksam o zaman dengenin bozulmaması için sağ tarafı da üç ile çarpmalıyım. Ya da on eşittir on dediğimde her tarafı ne yapmalıyım? Aynı sayıya bölmeliyim ya da her tarafı aynı sayıyla çarpmalıyım. İşte biz buna eşitliğin korunum ilkesi diyoruz. Burada da ikiye bölmüşüm. O zaman sağ tarafı da ikiye böldüğümde eşitlik ne yapmaz? Düzen bozulmaz. Korunum ilkesine aykırı bir şey yapılmaz. Peki aşağıdaki denklemleri nasıl çözeceğiz? Denklemleri çözerken eşitliğin korunum ilkesinden yardım alıyoruz. Mesela amacımız bilinmeyeni, yani denklemin kökünü bulmak. İşte bilinmeyen demek, denklemin kökü demek, denklemin çözümü demektir. Burada amacımız x'leri bulmak. O yüzden buradaki artı dördü yok etmem lazım. O yüzden her taraftan dört çıkarıyorum. O yüzden diyorum ki artı dört karşıya eksi dört diye geçer. iki x eşittir sekizdir. Her tarafı ikiye böleceğim için x eşittir dört. Ya da burada eksi altı, dengeyi sağlamak için buraya da altı eklemeliyim, buraya da altı eklemeliyim. O yüzden eksi altı karşıya artı altı diye geçer. Yani üç x eşittir on sekiz. Burada da x eşittir altı. Yani çarpmanın tersi bölme yapıyorum. Toplamanın tersi çıkarma ya da çıkarmanın tersi toplama.
Burada önce burayı sol tarafı güzelce bir derleyip toparlıyorum. Yani altı x artı iki eşittir on dört diyorum. Artı iki karşıya eksi iki diye geçer. O zaman altı x eşittir on ikiden x eşittir iki. Parantezin önünde bir işaret varsa ya da parantezin önünde bir sayı varsa mutlaka önce içeriye dağıtıyorum. Orayı güzelce bir derleyip topluyorum. Sonra da denklemimi çözüyorum. ikiyi içeriye dağıttım. on x eksi iki artı on iki eşittir sıfır. Yani on x artı on eşittir sıfır diyorum. Artı on karşıya eksi on diye geçiyor. on x eşittir eksi ondan x eşittir eksi bir bu çözümü veriyor. Ne dedik? Denklemin çözümü, kökü yani bilinmeyeni bulmak amacımız. Bakalım burada örneklerimiz var. Diyor ki aynı uzunluktaki kırmızı mavi çubuklardan kırmızı olan iki metrelik, mavi olan üç metrelik parçalara ayıran Mustafa, kırmızı parçaların sayısının mavi parçaların sayısından on fazla olduğunu soruyor. Şimdi burada önemli olan soruyu anladığınız gibi onu neye dökebilmek? Bir denkleme dökebilmek. Şimdi kırmızı parçaların sayısı mavi parçaların sayısından on fazla dediğine göre mavi parçalara x dersek kırmızı parçalara ne diyorum? X artı on diyorum. E, maviler üç metrelik olduğuna göre benim x, x, x dediğim yani x parça koyduğum her biri üç metre, üç metre, üç metre dediğim x parçanın üç x olması lazım. E benim kırmızılarımın her biri iki metre ise ve ben ondan x artı on tane yapıyorsam kırmızılarımın da ne olması lazım? iki x artı yirmi olması lazım. E ne demiştik? Aynı uzunlukta demiştik. O zaman bu ifade bu ifadeye ne olmalı? Eşit olmalı. E, x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa yaparsak artı iki x karşıya eksi iki x diye geçtiği için x eşittir yirmi olur. E, herhangi birinde yerine koysam ya burada ya burada o zaman iki çubuğun uzunluğu ne olur? altmış metre olur. Şimdi ne diyor? Başlangıçtaki mavi çubuk bu sefer altı eş parçaya ayrılırsa her bir parça altı metreyi altıya bölüyorum. O zaman her bir metre yani her bir parça on metre oluyor. Şimdi burada önemli olan cümleyi okuduktan sonra onu x gibi yani bilinmeyeni yerleştirerek bir denkleme dökebilmek. Lütfen soruların köklerini iyi okuyalım. Aşağıda bir soru var. Diyor ki aşağıda uzunlukları verilen dört çubuğun konumları şu şekilde adlandırılıyor. Yeşile dört santim fazla koydum kırmızı, kırmızıya beş santim fazla koydum sarı, sarıya üç santim koydum mavi. En küçükten başlayalım. Bilmiyorum uzunluk ne. O zaman oraya ne diyorum hemen? X diyorum. Hemen burada Yeşile x dedim. O zaman kırmızı x artı dört oldu. Sarı beş daha fazla x artı dokuz oldu. Mavi üç daha fazla x artı on iki oldu. Hemen orada bir şekil iki var. Analiz ediyorum. Diyorum ki demek ki mavi çubuk iki santim fazla olduğunda bir tane sarıyla bir tane yeşilin toplamına eşit olacak. İşte denklem burada. Yani x artı on iki artı iki yani x artı on dört eşittir. Sarı dediğimiz x artı dokuz, yeşil dediğimiz x yani iki x artı dokuza ne olmalı? Eşit olmalı. Denklemi çözerken x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa mantığıyla artı x'i karşıya alıyorum eksi x diye. Artı dokuz da karşıya eksi dokuz diye geçer. O zaman x eşittir beş. Bana çubukların uzunluklarını soruyor. O zaman burası beş. X artı dört dediğim dokuz, x artı dokuz dediğim on dört, x artı on iki dediğim on yedi. Toplarsak eğer toplam uzunluk kaç edecek? kırk beş santimetre. Cevabımız A seçeneği. Önemli olan soruyu anlamak, soruyu anladıktan sonra onu da denkleme dökebilmek. Başka bir soruyla devam edelim. Diyor ki üst üste küpler veriyorum ama bir şartım var. Kırmızı renkli küpün bir ayrıtının uzunluğu mavi renkli küpün bir ayrıtının uzunluğundan üç katından dört fazla olacak. Hemen burayı bir matematik cümlesine dönüştüreceğim. Sarı renkli küp de maviden iki kat, iki katı kadar olacak. O zaman şöyle yapıyorum. Mavi renkli küpe x diyorum. Kırmızıya üç x artı dört diyorum. Sarı renkli küpte mavinin iki katı olduğu için iki x diyorum. Şimdi görsele bakalım. Diyor ki şekil birdeki gibi üst üste dizince uzunluğu yani yüksekliği yetmiş dört santim. Şimdi bakıyorum iki tane mavi var iki x. Bir tane kırmızı var üç x artı dört. Bir tane sarı var iki x eşittir yetmiş dört. Evet, bir denklem yarattım. Şu sol tarafı bir derleyip toparlıyorum. Toplamda yedi x artı dört eşittir yetmiş dörtten. Artı dört karşı eksi dört diye geçerse yedi x eşittir yetmiş, x eşittir on. Demek ki burada sarı küp dediğim ne olacak? iki x dediği için iki çarpı x yani yirmi. Mavi küp ne olacak? X yani on. Burada on. Şurası yirmi belirtelim. üç x artı dört ne olacak? otuz artı dört yani otuz dört. Burada otuz dört. O zaman şekil ikiye geliyorum. iki tane otuz dördüm var. iki tane onum var. Bir tane de yirmim var. Topladığım zaman burası sekiz, üç, dört, yedi yani sekiz santim. Önemli olan ne demek? Bir şey x diyerek başlayın. Yani burada ne dedik? Küçük olan maviye x dedik. E, kırmızı üç katından dört fazla. üç x artı dört dedik. E, sarı da mavinin iki katı iki x deyip artık cümleyi matematiğe dökmüş olduk. Evet, güzel bir soruydu. Başka bir soruyla devam edelim. Diyor ki bir cetvel var, mavi cetvel, bir de sarı cetvel var. Sarı renkli cetvelin uzunluğu mavinin uzunluğundan on iki fazla. Maviden on iki fazla. Şimdi aslında bana cümle olarak yol gösteriyor. Demek ki mavi cetvele x dersem sarı cetvele x artı on iki demeliyim. Şimdi cetvelleri halının üstüne koymuş, yerleştirmiş, yerleştirmiş ama son cetveli altıda bitirmiş mavide. Sarıyı da yerleştirmiş ama son cetveli tam on dörtte bitirmiş. Peki burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane x'lik olan yani altı x'i bir de son cetveli tam altıda bitirdiği için artı altı diyebilirim bu halının uzunluğuna. Sarıya bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane yani dört çarpı x artı on iki var ama son cetveli tam on dörtte bitirdiği için artı on dört. E bu uzunlukla bu uzunluk halının aslında uzunluğunu veriyor. E o zaman bunlar uzun kenarını veriyor, birbirine eşit. dördü içeriye dağıtıyorum. altı x artı altı, dört x artı kırk sekiz artı on dört. O zaman buradan hemen şuraya yazayım. altı x artı altı, dört x artı kaça eşit? altmış ikiye. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. O zaman iki x eşittir elli altı, x eşittir yirmi sekiz. Herhangi birinde yerine yazabilirsiniz. Çünkü altı x artı altıda ya da buradaki işte dört x artı altmış ikide uzun kenarı verecek. Ben burada altı x artı altıda x yerine ne yazıyorum? yirmi sekiz yazıyorum. yirmi sekizin altı katını alacağım. kırk sekiz elde var dört. Yani yüz altmış sekiz, üstüne bir de altı ekleyeceğim. Yani halımın uzunluğu yüz yetmiş dört santim. Yeter ki siz soruda bir şey x diyerek başlayın. Genelde orada nın, dan eklerinin olduğu yere x diyorum. Mesela ne dedim burada? Sarı cetvel maviden on iki fazla. O yüzden maviye x, sarıya da x artı on iki diyerek soruya başladım. Evet canlar. Başka bir soruya bakalım. Burada bir balkon sorusu var. Hepimizin balkonlarında genelde cam balkon yaptırıyoruz. Bunun gerçek hayattan aldığımız, yani evet etrafımıza baktığımızda gördüğümüz bir şeyin matematiğe dökülmüş soru hali. Diyor ki birinci balkonun özdeş camlarından soldan dört tanesi, sağdan da iki tanesi katlanarak açılıyor.
İkinci balkonun özdeş camlarından soldan altı tanesi, sağdan da altı tanesi katlanarak açılıyor. A B uzunluğu K L uzunluğundan kırk sekiz santim daha fazla oluyor. Şimdi bunların balkonların aynı uzunluktaki iki balkonun olduğunu unutmayalım. Şimdi birinciye baktığımızda lütfen burayı iyi inceleyelim. Buradan dört tane, buradan iki tane katlanmış, buradan altı tane, buradan altı tane katlanmış. Demek ki burada kaç tane cam var? on iki, on üç, on dört, on beş tane. Burada altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane cam var. Şimdi on ile on beş kaçta eşitlenir? otuzda eşitlenir. O zaman ben bu balkonun uzunluğuna otuz x, bu balkonun uzunluğuna da otuz x diyebilirim. Çünkü ikisi aynı uzunlukta. O zaman buradaki her bir cam on tane cam olduğu için üç x, burada on beş tane cam olduğu için iki x. O zaman iki x, iki x, iki x, buraya da üç x, üç x, üç x, üç x diyebilirim. O zaman buradaki A B uzunluğu ne olacak? on iki x olacak. Buradaki K L uzunluğu ne olacak? altı x olacak. E bu altı x'ten kırk sekiz fazlaysa, hemen bunu denkleme dönüştürdüm. altı x'i karşıya attım. altı x eşittir kırk sekizden x eşittir sekiz etti. E, balkonlardan biri demişti. E, otuz x demiştim balkona. E, x yerine sekiz koyduğuma göre otuz çarpı sekizden balkonumun uzunluğu ne olmalı? iki yüz kırk olmalı. Yani cevabımız B seçeneği. O zaman bir şeyi üç parçaya bölüyorsa, aynı uzunluğu beş parçaya da bölüyorsa biz buna x dememize gerek yok. Hem üçe bölünen bir parça hem de beşe bölünen bir parça varsa biz aslında ona on beş x diyebiliriz. Burada olduğu gibi bakın on tane cam, on beş tane cam vardı. E, ikisi de aynı uzunluğu vermesi gerektiği için ben bu balkonu on ve on beşin bir katı olan otuz x diyerek başladım. Bu da çok güzel ders işleyiş modüllerimizde olan sorumuzdan bir tanesiydi. Başka bir soruyla devam ediyorum. Kısa kenar uzunluğu x artı dört, uzun kenar uzunluğu x artı sekiz olan G B L K şeklindeki karton, şekildeki A B C dikdörtgeninin ikiye katlanması, sonra elde edilen E F C B dikdörtgeninin tekrar ikiye katlanması, sonra bir daha ikiye katlanması ile elde ediliyor. Şimdi sürekli burada görselde gösterildiği gibi bir ortadan ikiye katlanma var. Bakalım. Şimdi burası x artı dört, burası x artı sekiz. Görsele baktığımızda iki eş parçaya katlanıp bu şekilde elde ediyorsa burası iki x artı on altı, burası x artı dört. Bu sefer yukarıdan ikiye katlandığı için burası iki x artı sekiz, burası iki x artı on altı. Tekrar yukarıdan katlandığı için iki x artı sekizden iki tane var. Yani dört x artı on altı, burası da iki x artı on altı. Diyor ki A B C dikdörtgenin çevresi yüz altmış. E, çevresi yüz altmış olduğuna göre iki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenarın neyi alacağız? Toplamını.
dört x artı on altıdan iki tane alıyorum. sekiz x artı otuz iki. iki x artı on altıdan iki tane alıyorum. dört x artı otuz iki. Topladığımda yüz altmışı vermeli. Topluyorum. on iki x artı altmış dört. Şurayı hemen yüz altmış. O zaman on iki x eşittir doksan altı. Yani x eşittir sekiz. Bana G B L K dikdörtgeni şeklindeki kartonun uzun kenarı, yani x artı sekizi soruyor. E, x'i sekiz bulduğuma göre sekiz artı sekizden cevabımız kaç? on altı. Yani burada C seçeneği. Bu da güzel kurgulanmış, görselli bir yeni nesil sorularımızdan bir tanesi. Hemen son kez bir sorumuzu daha çözelim. Bir marangoz ustamız var. beş A artı dokuz santimetrelik bir tahta parçası var. Bu tahta parçası uzunlukları üç A eksi yirmi ve dört A artı üç olacak şekilde testere ile iki parçaya ayrılıyor. Bu parçalardan uzun olanı da, şimdi bir kere şimdi cümleyi okuduğunuzda bir şaşırıyorsunuz. Tahta parçası beş A artı dokuz diyor ama diyor ki üç A eksi yirmi ve dört A artı üç olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor. Hemen buradan şunu çıkartmanız lazım. Tamam. Demek ki beş A artı dokuz dediğim bu iki tane tahta parçasının toplamına ne olmalı? Eşit olmalı. Yani burada bir denklem çıkıyor. Hemen bu cümleyi okur okumaz diyebilirim ki beş A artı dokuz eşittir üç A eksi yirmi artı dört A artı üç. Yani beş A artı dokuz eşittir yedi A eksi on yedi. A'lar bir tarafa, sayılar bir tarafa yaparsam yirmi altı eşittir iki A'dan A eşittir on üç. Yani tahta parçam on üç çarpı beş altmış beş artı dokuzdan yetmiş dört santimmiş. Ben bunu otuz dokuz eksi yirmi yani on dokuzluk bir de elli iki artı üç yani elli beş santimlik iki parçaya ayırmışım. Sonra uzun olanı da her bir önceki parçanın iki katından beş santim olacak şekilde iki kesim yapmışım. Şimdi iki kez kesmek demek ne yapmak demek? Üç parça ayırmak demek. O zaman ben elli beş santimlik bir şeyi yani tahtayı her biri bir öncekinin iki katından beş fazla. Yani buna x diyorum. Bir sonrakine iki x artı beş diyorum. Bunun da iki katını alıyorum. dört x artı on. beş fazla dört x artı on beş olacak şekilde iki kez kesiyorum. üç parça yapıyorum. O zaman toplayalım burayı. yedi x artı yirmi eşittir kaça? elli beşe. O zaman yedi x eşittir otuz beşten x eşittir beş çıkar.
Bana son durumda elde ettiğim en büyük parçayı soruyor. Biz ona dört x artı yirmi beş demiştik. Biz ona dört x artı on beş demiştik. Yani dört kere beş yirmi, on beş daha cevabımız otuz beş. D seçeneği oluyor. Bakın hem yukarıda bir denklem çözdüm hem aşağıda yeni bir denklem oluşturarak soru çözdüm. Bu da güzel sorularımızdan bir tanesiydi. Evet gençler, sorularımız bu kadar. Konularımız bitmiyor. Ne gördük? Cebirsel ifadelerin arkasından eşitlik ve denklem konusunu gördük. Bu konu çok önemli. Bu sene, gelecek sene ve lisede hayatınızın, günlük hayatınızın içinde her zaman denkleme ihtiyacınız var. Lütfen bolca alıştırmalar yapın, bolca sorular çözün, soruyu anlamaya çalışın, okuduğunuzu analiz etmeye çalışın. İnanın çok fark atacaksınız. Bir sonraki videoda gene sizinle beraber olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.